Dedim ya ne olacak? İlk defa iki sene sonra ilk defa o gün eve gidince uyumadım. Sürekli uyuyordum. Dedim herhalde uyarıcı bir şey var. Şimdi bilmiyoruz ya, bir de günah almak genetiğimizde vardır bizim. Bunda dedim bir şey var. İkinci kahveyi içtim. Normal olarak çorba içtim o gün ben. Yemek yemiyordum. Çorba içtim, dizi film seyrettim. Ertesi sabah o kahveyi getiren çocuğun yakasına yapıştım. Çabuk dedim, bunun içinde ne var? Ve böylelikle bir yıldır Ganox'in içinde emin olun kaybedeceğiniz hiçbir şey olmadığı gibi çok şey kazanabilirsiniz. Şu anda buradayım ve kanserle ilgili hiçbir selamlaşmamız yok. Yolları ayırdık. Bütün kontrollerim bitti. Bir de şöyle bir durumla karşılaştım. Ürünü iki ay kullandım. Çok samimi olarak söylüyorum, iki ay ve inanmadım. Tıbbın yapamadığını bu yapamaz ama ne kaybederim mantığı. Ankara Demet Evler Onkoloji'de tedavi oldum ben. Gittim, kan değerlerine bakılıyor her ay. Ve bu insan ömrü için çok sıkıntılı bir durum. Hiçbiriniz yaşamayın. Doktor kan sonuçlarına baktı, bu tarafa baktı. Ee, onkoloji hastaları bilirler. Doktorlar bize çok kızıyorlar. Sakın bir şey yapma. Ya tamam da bir şey yapmak zorundayım. Yani çare yok çünkü. Gittim, Nalan bir şey yapmışsın dedi. Yapmadım dedim. Öncelikle red. Nalan dön şöyle masanın yanına dedi. Baktım hakikaten altı aylık kontrollerdeki kan değerleriyle Ganoderma'dan sonraki kan değerleri korkunç. Normal, sağlıklı bir insandan daha iyi durumdayım.
Kaçıncı evrede sizinki?
İkinci, ağır bir ameliyat geçirdim.
İkinci evreden ağır ameliyat geçirdiniz.
Hatta şöyle söyleyeyim, ben bu konularda rahat bir insanım. Tarafa yoktur arkadaşlar. Ama ben bunu Ganoderma ile atlattım. Bu kol çalışmıyordu. Kanser ameliyatı, meme kanseri ameliyatı olanlar bilir. Bizim bir kollarımız iptaldir. Lenf bezleri alındığı için o kolu kullanamazsınız. Ben şimdi mesela Türker Bey'i şöyle bir tutsam sallarım. Maşallah kolumda da bir sıkıntı yok. <laughs> Ee, kontrolde dedi ki bir şey yapmışsın. Yaptım hocam dedi. Yok yapacak bir şey, yakalandım. Şimdi Nalan dedi, sana ne yaptı desem ben dedi Hipokrat yemini etmiş olan bir doktor olarak kabullenmiş olacağım dedi. Sormuyorum ne yaptığını ama her ne yapıyorsan dedi çok iyi yapmışsın. Dosyalarını al git ve bir daha buraya gelme, mikrop kaparsın hastalardan. Doktorun bana söylediği bu.
Süper. Süper. Alkış rica ediyorum. Evet. Evet.
Araştırabilirsiniz, sorabilirsiniz. Ben beş yıldır